için, dünya için çok şey başardı. Onun sayesinde transatlantik işbirliği sıkı, NATO güçlü ve Amerika bizim için iyi ve güvenilir bir ortak oldu. Tekrar aday olmama kararı takdiri hak ediyor ifadelerini kullandı. Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock karara saygı duyduğunu belirterek Biden'ın ülkesinin çıkarlarını kendi çıkarlarının üstünde tuttuğunu ifade etti.
Joe Biden stellt landet über
Seçimin sonucu ne olursa olsun Avrupa'nın daha güçlü hale gelmesi gerektiğini söyleyen Baerbock, Avrupa dış politika, güvenlik ve savunma politikalarında daha güçlü olmalı ifadesini kullandı.
unglaublich viel für die transatlantischen Beziehungen getan.
İngiltere Başbakanı Keir Starmer da Biden'ın kararına saygı duyduğunu vurgulayarak olağanüstü kariyeri boyunca yaptığı gibi Başkan Biden'ın kararını Amerikan halkının çıkarlarına en uygun olduğuna inandığı şekilde verdiğini biliyorum, dedi. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez ise Biden'ın cesur ve onurlu kararını takdir ettiğini ifade etti ve Biden için her zaman demokrasi ve özgürlük için mücadele eden büyük bir başkan ifadesini kullandı. Bir diğer teşekkür